Merhabalar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde sizlere demiştim ki The Finals oyunu çıkışını yaptı ve sizlere oynayıp incelemesini çekeceğim demiştim. Öncelikle oyunumuzu tanıtmak gerekirse gençler, online rekabetçi bir oyun aslında. Online üzerine kurulmuş bir rekabetçi oyun. Birinci şahıstan oynuyorsunuz gençler, yani F P S oyun. İlk olarak ben bu oyunu incelememin sebeplerinden bir tanesi gençler, çok fazla alışık olmadığımız bir tarzda bir oyun aslında. Neden mi? Çünkü oyun özellikle fiziklerini övmek istiyorum. Çünkü bu oyunu tamamen fizikleri için oynamak istedim ve gerçekten çok dikkatimi aldı ve ben de sizlere tekrardan söylüyorum, oynayıp incelemesi çekmek istiyordum. Oyunda her yer parçalanıyor gençler. Bakın her yer parçalanıyor. Binalar kafama düşüyor. Her yer yıkılıyor. Yani bu durumda da çok güzel işlemler yapılabiliyor oyun içerisinde. Taktikler geliştirebiliyorsunuz takımca birlikte. Oyun içindeki öğeleriyle birlikte çok güzel fiziklerini aykırı şeyler yapabiliyorsunuz oyun içerisinde. Örneğin köpükten duvarlarımız var, sis tüpleri var, işte patlayıcı tüpler var, ateşten tüpler var, zehir tüpler var. Bunları alıp alıp oyun içerisinde çok güzel rekabetçi, e, şekilde millete karşı strateji sağlayıp güzel bir şekilde oyunları sergileyebiliyorsunuz. Tabii ki bu dediğim, e, elementsel olaylar, yani köpüktür, ateştir, zehirdir, bunların hepsi de oyun içerisinde bomba olarak da alabiliyorsunuz yani. Silah çeşidine gelecek olursak abi, kesinlikle A K kırk yedi, U S P S ve bomba atar gibi pompalı tüfekler, altı patlar gibi vesaire klasik böyle diğer oyunlarda aşina olduğumuz silahlarımız mevcut. Sadece tek bir farkı var aslında. Bu oyunda bunu her yerde kullanamıyorsunuz bu silahları. Çünkü oyunda üç sınıf karakter var. Light karakteri, medium karakteri, heavy karakteri. Bu üç karakterin ayrı ayrı silahları ve özellikleri bulunuyor. Ayrı ayrı ultileri de mevcut aynı zamanda. üçer adet ultileri var. Yani üç adet ultileri var ama üçer adeti tek bir oyunda yani kullanamıyorsunuz o üç ultiyi de. Örneğin bir slotumuz var mesela. Bir slota hangi ultiyi koymak istiyorsunuz? Örneğin mesela medium karakterine örnek almak isterim. Birinci ultisi mesela can basma üzerine gidiyor ve gerçekten supportlukta çok, e, üstlenen bir karakterden bir tanesi medium karakteri. İkinci ultisi ise gençler kesinlikle taret yeteneği. Mesela bir yerleri savunmak istiyorsanız, bir yerlere girmek istiyorsanız kesinlikle taret çok iş yapıyor. Üçüncü de volek özelliği gençler. Volek'te de insanları duvar arkası klasik bir şekilde görebiliyorsunuz ve gerçekten takım arkadaşlarınızla güzel bir strateji halinde savaş döndürebilirsiniz ve güzel bir şekilde info verebilirsiniz. O yüzden en favori karakterim de medium. Tabii ki light ve, e, heavy karakterin de özellikleri var. Şu an tek tek saymak istemiyorum çünkü video uzar ve ekranda görüyorsunuz zaten. Onları da orada sizlere göstermiş olmuş oluyorum. Oyun tamamen takım oyunu üzerine kurulmuş bir oyun gençler. Onu da söylemekte fayda var ve maksimum üç kişi girilebiliyor oyuna. Ve tabii ki takım oyunu, e, kurulduğu için ve takım oyunu üzerine gidilen bir oyun olduğu için de ben de tabii ki solo oynamaktan, e, aşırı sıkıldığım için bu tarz oyunları ben de Twitch'e girip abonelerimle birlikte oynamayı karar kıldım. Abonelerle oynamak aşırı sarıyor. Çünkü üç kişi girip ve güzel bir şekilde takım oyunu yapmak gerçekten oyunun sizin Had, had safhanıza ve gerçekten zevk alma durumunuzu çok üst sıralara taşıyabiliyor The Finals oyununda. Oyun şu an Steam'de gençler anlık olarak üç yüz bin kişi falan oynuyor. Ama arada in çık yapan oluyor falan filan. Ama yüz elli bin kişi de sabit oyuncularda kesinlikle bir kitle yakalamış oldu. Yani yüz elli bin ve üç yüz bin arası bandında oyun şu an mevcut bir şekilde oynanılıyor. Aslında Steam'e girdiğin zaman gençler yorumlarda çoğunlukla olumlu yorumlar var. T R dil desteği yok fakat gerek de yok zaten. Sonuçta story oyunlarını oynamıyoruz yani. Oyunda en sevdiğim olaylardan bir tanesi de gençler üç tane modu olması. Eğitim modunda sayarsak hızlı oyun, turnuva modu ve eğitim modu gençler. Tabii ki oyunda daha birçok şeyler gelebilir ve yeni olduğu için unutmayın bu oyunu, yani yeni bir çıkış yaptığı için bu oyunda ilerleyen safhalarda da değişik oyun modları da göreceğimize inanıyorum. Oyunda tabii ki iki adet de para birimimiz var gençler. Bir tanesi dolar, yani dolarla oyun aldığımız makro ödemeli aldığımız item almak için kullandığımız Multibox diye bir olay var. Tabii ki iki tane para birimi var demiştik. Bir tanesi gençler oyun içinde oynayarak, yani haritalarda, e, oynayarak kazandığımız para da var aslında. Bu paralarda gençler silah çeşitlerinizi, aparatlarınızı ve ulti kartlarınızı falan satın almanıza yarıyor. Her bir karakterin özelliklerine göre baktığınızda, her bir karakterin özelliklerine baktığınızda ve bin veya sekiz yüz bir, e, mevla istiyorsa onu oyun içinde kastığınız parayı oradan aparatları, silahlarınıza yatırım yapıp da satın alabiliyorsunuz bilginize. Yani oyun tamamen pay to win değil gençler, onu söyleyebilirim. Yani kendi emeklerinize oynayıp kasabileceğiniz bir oyun aslında. He, merak etmeyin yani, gözünüz korkmasın, oyun kesinlikle pay to win değil. Ücretsiz zaten oyunu ve herkes de oynayabilir ama önemli değil yani. Hani herkes eşit yani bu oyunu, onunla tekrardan söyleyebilirim. Bence bu oyun gençler yeni bir F P S devrimi yapmaya geliyor. Ama ne kadar başarılı olur tabii ki bilmem. Bunu zamanla göreceğiz. Oyun daha çok yol kat etmesi gerek. Çünkü eksikler çok fazla gençler. Oyun modu eksiği var mesela. Örneğin şu anki oynadığım, yani bu oyundaki modun amacı haritada yirmi bin dolar kazanarak, yani kasaya taşıyorsunuz. O kasayı savunuyorsunuz ve o ibre dolduğunuzda, yani siz mavi takımda oluyorsunuz otomatikman. Kimileri de turuncu ve sarı oluyor. Yani dört takımla birlikte kapışmış oluyorsunuz. Toplamda yirmi bin dolar yaparsanız kasa içerisinde oyunu tamamen kazanmış oluyorsunuz. Ya tamamen para kazan ibaretiyle falan ilerletilmiş oyunun ama kendine has bir oynanışı var ve gerçekten e- ekiple ve yani arkadaşlarınızla doğru bir stratejiyle oynarsanız oyun gerçekten çok zevkli hale almaya başlıyor. Savun kazan oyunu olmuş tamamen yani oyun modu içerisinde oynadığımız oyun. Oyunda bu arada üç veya dört tane harita çeşidi var gençler. En akılda kalıcılardan bir tanesi inşaat modu gibi bir yer var. Bir de Las Vegas modu. En sevmediğim Las Vegas. Çünkü oyun fena bir şekilde kastı benim orada. O birazcık benim sistemselle alakalı olabilir. Ama F S R desteğini quality'ye çektiğim zaman kesinlikle F P S'imi sabitledi ve çok güzel bir şekilde oynadım. Tabii ki biliyorsunuz rekabetçi oyunlarda yüksek grafiklerle oynamak birazcık hani, e, yani performans açısından düşürüyor. Ben de en low grafikleri alıp bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynadım ve dediğim gibi F C R ikiyi açtım. Artı quality'yi ayarladım ve mis gibi e, sabit F P S'te oynadım. Artı tabii ki yayın yapıyordum o E, ayarlarla da ve mükemmel bir şekilde oynayabildim. En azından optimizasyonu benim için geçerli oldu. Sizler için de de öyledir. Merak etmeyin. Çünkü benim abonem, abonem de var. bin elli Ti ekran kartı var ve kesinlikle hiçbir şekilde kasmıyor ve oyunu çok güzel bir şekilde kaymak gibi oynuyor. Valla gençler, açıklamak gerekirse özetle şu: The Finals'ı ben oynarken kesinlikle zevk verdim. Sıkılesiye kadar da oynamaya devam edeceğim Twitch'te de ve sizlere de oynamayı da tavsiye ediyorum. En azından gerçekten yeni bir soluk getirmiş oldu F P S oyun camiasına, rekabetçi oyunlara. Ee, bunu bir deneyin, oynayın derim. Zaten birçok Twitch yayıncıları da turnuvalarını yapıyor ve giriyorlar, oynuyorlar. Ee, o yüzden sizler de neden denemeyesiniz? Bir girin oynayın derim. Hadi bakalım, abone olmayı unutmayın. The Finals incelemesinden şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda güzel bir güncelleme gelirse ve bu tarz videoları da hoşunuza giderse abone olarak ve like atarak da yorumlarda da bahsetmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bu arada gerçekten Epic Games oyun indirimleri de çok fazla izlenmiş. Cansınız, ciğersiniz. Çok teşekkür ederim abonelikleriniz için. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.